İstanbul Pendik'te iki binanın temeli iki bin on altı yılında atılmıştı. Ancak bir süre sonra müteahhitin iflas etmesiyle birlikte bu binalar kaderlerine terk edildi. O binalarda şimdi madde bağımlıları yaşıyor ve mahalleli ise artık dışarı bile adım atmaya korkuyor.
Üç beş kişi değil. En az yirmi kişi var.
Bir tane ölü bulundu.
Çok korkuyoruz. Ya buranın bir an önce düzelmesi lazım.
Burası İstanbul Pendik. Mahallelinin isyanı yanı başlarında bir türlü tamamlanamayan binanın kaderine terk edilmiş olmasına. Ama isyanın asıl nedeni binanın boş oluşuna değil, madde bağımlılarının burayı mesken tutmasına.
Burası tinercilerin mekanı, esrar kesim mekanı.
Gece insanlar buraya taksiyle geliyorlar, hemen arka tarafa doğru gidiyorlar. Ne yaptıklarını bilmiyoruz.
Hem benim komşumun evine girdiler, soydular. Bir de benim eve de girip soydular. İçeriden ne varsa alıp götürdüler.
Kafalarını çekmiş bir şekilde sokakta dolaşabiliyorlar, bıçak çekebiliyorlar. Ee, inanın anlatamayacağım derecede olaylar yaşıyoruz.
on birer katlı iki bloğun yapımına iki bin on altı yılında başlandı. Pek çok kişinin burada evi vardı ve iki yıl içinde teslim edilmesini bekliyordu. Ancak iki bin on dokuz yılında inşaatlar bir anda durdu ve dört yıldır da her iki bina metruk halde bekliyor ve tabii ki şu anda madde bağımlılarının adeta evi oldu.
Yedi senedir biz bu durumdayız.
Kaç daireniz var sizin burada?
Benim bu üç dairem var.
Üç dairemiz var burada. İki çocuklarımızın bir de kendimizin.
Hala bekliyor musunuz?
Hala bekleyirik.
on bir katlı bloğun hemen hemen her yerinde onların izlerine rastlamak mümkün. İşte onlardan biri burası aslında bir evin koridoru olacakken yarım kalmış, metruk hale çevrilmiş ve şimdi de onların yaşadığı alan haline gelmiş durumda. Burada muhtemelen bir yalıtım malzemesi yakılmış ısınmak için, ancak şu anda her yerde olduğu gibi burada da izleri mevcut.
Akşam geç saatlerde dışarı çıkamıyoruz. İnsanlar korkuyor.
Hemen sitemizin arka tarafında bir kişi yandım Allah diye bağırıyordu, vuruldum diye. O esnada bu tarafta bir kişi daha işkence görüyordu. İki gün sonra da zaten yukarıda tepede olay yeri inceleme vardı ve bir tane ölü bulundu.
Korku filmi platolarını andıran binaların hemen yanında daha da içler acısı bir durum var. Çünkü burası bir ilkokul. Çocuklar burada okurken hemen diplerinde, hatta baktıklarında görebildikleri alanda da madde bağımlıları bulunuyor.
Saat dokuzdan sonra sokağa çıkamıyoruz artık. O derece bir şey oldu.
Ya yıkılması lazım ya da bu binanın tamamlanması lazım.